Sarıyer Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Çocuk Gelişimi ve Eğitimi Alanı Alan Tanıtımı. Çocuk Gelişimi ve Eğitimi alanının amacı sıfır on sekiz yaş aralığındaki normal gelişim gösteren, özel eğitim gereksinimi olan, korunmaya muhtaç ve hastanede yatan çocukların tüm gelişim alanlarını destekleyici, teorik ve uygulamalı eğitim programları ile çocuğa, aileye ve topluma hizmet sunan eğitimci yetiştirmektir. Çocuk gelişimi ve eğitimi alanında iki alt dal bulunmaktadır. Bunlardan biri erken çocukluk eğitimi, diğeri özel eğitim dalıdır. Erken çocukluk eğitimi sıfır altı yaş arası normal gelişim gösteren öğrencilere nasıl eğitim verileceğini öğretirken, özel eğitim dalı ise yine sıfır altı yaş arası özel eğitime muhtaç çocuklara nasıl eğitim verileceğini öğreten daldır. Okulumuzda erken çocukluk eğitimi dalı bulunmaktadır. Çocuk gelişimi ve eğitimcisi kimdir? Çocuk gelişimi ve eğitimcisi sıfır on sekiz yaş çocuklarının gelişimsel özelliklerini bilen, özel eğitime muhtaç çocukların eğitim ihtiyaçlarını bilerek gelişimlerini ve eğitimlerini destekleyen, çocukların özel ilgi ve ihtiyaçlarına göre eğitim programları düzenleyen ve uygulayabilen eğitimcidir. Çocuk gelişimcilerin özellikleri toplumun kurallarına ve sorunlarına karşı duyarlı, kendini tanıyan ve kendine güvenen, çocuklarla iyi iletişim kurabilen, sevecen, hoşgörülü, sabırlı ve sorumluluk sahibi, öğrenmeye ve gelişmeye açık, duygu ve düşüncelerini aktarabilen, ekip çalışmasına uyum sağlayabilen kişilerdir. Okul öncesi öğretmenini bazen bir küratör yani sergi düzenleyicisi, bir dansçı, bazen bir uzaylı ya da uzay araştırmacısı, bir kimyacı, orkestra şefi, bir pastacı, toplum hizmetlisi ya da bir oyuncu olarak görmek mümkündür. Çünkü okul öncesi eğitim öğretmeni çok yönlü bir kişiliğe sahip olmalıdır. Mezunların çalışabileceği iş imkanları okul öncesi öğretmenliği, özel yuvalar, gündüz bakım evleri, yetiştirme yurtları, halk eğitim merkezleri, rehabilitasyon merkezleri, sosyal hizmetler, eğitim evleri, Adalet Bakanlığı'na bağlı çocuk mahkemeleri, eğitsel oyuncak üretimi, çocuk kitabı yazarlığı, oyuncak tasarımcısı ya da animatör olarak çalışabilmektedirler. Yine kariyerine devam etmek isteyen alandan mezun öğrenciler, çocuk gelişimi uzmanlığı, okul öncesi eğitim öğretmenliği, görme engelliler öğretmenliği, dil ve konuşma terapistliği, sosyal hizmetler uzmanlığı, çocuk gelişimi ve eğitimcisi, özel eğitim öğretmeni, işitme engelliler öğretmenliği, zihinsel engelliler öğretmenliği ve sosyal çalışmacı olarak kariyerlerine devam edebilirler.
Üniversiteye devam etmek isteyen öğrencilerimizin alan seçebileceği bölümler çocuk gelişimi, okul öncesi öğretmenliği, dil ve konuşma terapistliği, sosyal hizmetler, özel eğitim öğretmenliği ve işitme engelliler öğretmenliğidir. Bu bölümlerden çocuk gelişimi ve sosyal hizmetler eşit ağırlık puan türüne göre öğrenci almakta. Okul öncesi öğretmenliği, özel eğitim öğretmenliği ve işitme engelliler öğretmenliği sözel puan türüne göre öğrenci almakta. Ve dil ve konuşma terapistliği bölümü ise sayısal puan türüne göre öğrenci almaktadır. Resimde yıllara göre mezun ettiğimiz ve lisans eğitimi alan öğrencilerimiz görülmektedir. dört yıllık üniversitelere yerleştirip farklı bölümlerde okuyan öğrencilerimiz olduğu gibi iki yıllık ön lisans bölümlerine yerleştirdiğimiz öğrencilerimiz de bulunmaktadır. Okulumuzda dört branş öğretmeni eğitim vermekte. üç sınıfımız bulunmakta. on, on bir ve on ikinci sınıf olmak üzere ve alanımıza ait bir atölyemiz bulunmaktadır. Öğrencilerimizi çok yönlü yetiştirmek adına çeşitli geziler düzenlenmekte. Ders içeriklerine uygun olarak kostümler, aksesuarlar, yüz boyama çalışmaları gibi uygulama çalışmaları yapılmakta ve çeşitli sanatsal faaliyetlere öğrencilerimizle birlikte katılmaktayız. Çocuk gelişimi eğitimi alanı olarak okulumuzda çalışkan, duyarlı, başarılı, öğrenmeye istekli, eğlenceli, hayalleri olan, doğayı, insanları ve hayatı seven gençler yetiştirmeyi hedefliyoruz. Sevgili gençler, zamanımızın büyük bir bölümünü iş yerinde geçirdiğimizi düşünürsek, seçeceğimiz mesleğin hayatımız için önemini kavramış oluruz. İşte bu yüzden alan seçerken iyi düşünüp doğru karar vermeniz gerektiğini unutmayın. Dinlediğiniz için teşekkürler.